Bugün sizlere Ali'nin Rüyası'nı anlatacağım. Ali'nin Rüyası diye bir kitap. Kitabın yazarı Elvin Öven, resimleyeni de Burcu Güdücü. Bu ikinci baskı. Bu iki, yani ikinci baskıymış. Ee, şimdi bir gün bir çocuk var. Çocuğun adı Bir çocuk var. Dedesinin adı Suat. Dedesi onu her gün okuldan alıyor. Bir gün dedesi onu okuldan aldığında yüzü asıktır. Olanları anlatıyor. Sonra bir ışıkta duruyorlar. Bir çocuk var. Adı Ali ki, e, kitabın başrolündeki kişi olan çocuk. E, Ali şimdi camları silerken yanlışlıkla çocuğun yüzüne fıs fıs sıkınca özür diliyor. E, Ali de çok güzel resim çiziyor. Çocuk da çok güzel resim çiziyor. Bu çocuğun adı Rüya. Dersleri de çok iyi bir çocuk. Ee, şimdi bir gün e, bunlar oluyor. Evde annesine olanları anlatıyor. Ço- e, çocuğun annesi çocuğun ressam olmasını istiyor. Çünkü annesi de ressam. Babası da gazeteci olmasını istiyor. Ama Rüya ressam olmak istiyor. Ressamlıkta çalışıyor daha çok. Yani re-, daha çok resim yapıyor. Şimdi bir gün annesinden şöyle bir şey istiyor. Anne, senin boyalarını alabilir miyim diyor. Annesi de ne yapacaksın diyor. O da e, diyor ki Ali'ye götüreceğim diyor. O da olmaz diyor. Çünkü e, diyor çünkü diyor ki çünkü hani Rüya neden diye sorunca diyor ki çünkü eski kullanılmış bir şeyi birine hediye etmek kötü bir davranıştır diyor. Ama e, Rüya ısrar edince tamam diyor. Sonra Ali'ye hediye olarak veriyor. Ama sadece ana renkleri. Çünkü çok güzel resim çiziyor. Sonra e, Ali'ye soruyor beraber yemek yemeye gidelim mi dedem ben sen. O da sohbet ederiz diyor. Olur diyor Ali. Şimdi Ali de ailesine soruyor.
Sonra gidiyor, e, burgerciye gidiyorlar, burger yiyorlar. Ali şöyle bir şey anlatıyor. Bir gün okulda kalmış işte. E, çok merak etti, çok merak ettiği bir oda varmış. O odaya giriyor. Odada kapısını kilitliyor. iki üç saat orada kalıyor. Herkes onu merak ediyor. Nerede bu çocuk diye. Sonra hemen arıyorlar. Çocuk okul kapandığını görüyor oradan çıktığında. Kapanmıştı okul. Okul kapanmıştı Ali çıktığında. O da e, geceyi orada geçiriyor ama bir sürü boya var okulda. O yüzden onları kullanarak okulun duvarlarına resim yapılacak. Boyalar boşa yapıyor. Boş yalar boşa gitmesin diye. Çünkü okulun her yeri boyalı. Herkeste de boya var. Boşa gitmesin diye duvarlara resim yapıyor. Öğretmeni onu e, resim okuluna yazdırmak istiyor ama paraları para bulamadıkları için ailesi yazdıramıyor. O da çok üzülüyorlar bunu duyunca Rüya ve Suat dede. Sonraki gün de böyle, e, Ali'nin çizim sonraki gün yağmur yağıyor gece. E, o da Ali'nin Ali'nin e, resimlerinin duvar resimlerinin aktığını düşünüyor. Ama dedesi diyor ki ben dün onların üstüne bant yapıştırdım, silinmez diyor. O da çok seviniyor. Sonra e, Rüya bunu gazeteye çıkarıyor ki herkes görsün nasıl resimler var. Para bıraksın. Ali o okula gidebilsin diye. Sonra he, öyle gazeteye öyle bir şey çıkarıyor. Sonra gazetelere basıyor. Sonraki gün de he, gazet, o gazetedeki haber çok popüler oluyor. Ve bir gün o eve bir gazete geliyor. Eve gazete geldiği gün de hemen Rüya alıyor, okuyor. Çok seviniyor. Dedesi de çok seviniyor. Neye seviniyorlar derseniz de Ali e, gidemedi özel resim okuluna gitmiş para toplayıp insanların yardımıyla. Ona çok seviniyorlar. Hikaye burada bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.